Naidem. Nazlama gel, gel şuraya.
Çek şu elini ya.
Naidem. Hırçın leoparım benim.
Şimdi elimden bir kaza çıkacak.
Başağım benim.
Başak ne lan?
Kuzey, Kuzey arıyor.
Ana aç aç.
Efendim aşkım.
Mavişim uyudun mu?
He. Uyudum. Telefonu da rüyamda açtım.
Biz zaten rüyalarda buluşuruz anca.
Öyle deme Kuzey. Bak yine baş başa sayılırız.
Nasıl baş başa sayılırız? Ben niye abinle uyuyorum o zaman?
Olsun. Senin iki adım ötemde olduğunu bilmek bile çok güzel.
Ama ben iki adım ötemde olmanı istemiyorum. Ben sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum, ne bileyim yani.
E o zaman gel.
Geleyim mi? Geleyim. Hemen geleyim.
Haydi tamam. Geliyor.
Boncuğum.
Boğulacağım, boğulacağım.
Üstüme. Sefer'i uyuttum geldim.
Ne zamandır uyuyor?
He, vallahi yemekten sonra yattı. Yarım saattir falan.
He o zaman yarım saatiniz var. Yarım saat sonra o tuvalete kalkar. Ben gideyim de uyanır sonra oyalarım.
Yenge uyanınca haber ver ha.
Yok kız ben oyalayacağım dedim ya. <laughs> Romantizm bir tek size mi?
Ha, bizde romantizm yok. Evlenene kadar yokmuş bizde romantizm.
He doğru dedin onu. O yüzden yengeciğim istersen sen kal beraber sohbet edelim.
Yok canım, ne alakası var? Yok sen kal, kocana git sen. Bak bir kocana, kocana bak.
Gideyim ben gideyim. Siz de azıcık yalnız kalın. Hadi ben gittim. Bye.
Şuna bak ya. Yarım saatimiz var.
Olsun, o da yeter.
Yetmez mi abişim? Günler, aylar, haftalar yetmiyor. Ben çok özlüyorum seni.
Ben de.
Bir de abinleri getirdim buraya. Biz 3 gün baş başa olacaktık seninle böyle güzel güzel. Sen, ben, bir de yıldızlar.
Ne oluyor öküzcüm? Aa, hemen böyle baş başa kaldık diye.
Öpecektin, söz vermiştin.
Burada değil. Aa, böyle gün doğumunda gökyüzünde yükselirken öpeceğim seni.
O ne ya? Ölüp ruhlarımız arşa yükselince mi öpeceksin beni?
Hayır canım, balona binince.
<laughs> Şöyle bir sıkıntımız var. Ben balona binmeye korkuyorum.
Ne? Nasıl yani?
He, bayağı korkuyorum. Benim yükseklik korkum var. Sen bilmiyor musun ya? Ben hele de öyle uçarken sallanan falan rüzgarlı bir şey hayatta binemem yani.
2 metre adamsın. Aa, yüksekten mi korkuyorsun?
Korkuyorum. Ayıp mı?
Ayıp. Yüksekten korkuyorsan Yıldız'a aşık olmayacaktın.
Vay. Cinas yaptın. Ama yemezler. Korkuyorum ya. O başka, bu başka. Hem boş ver balonu malonu. Buranın da manzarası güzel. Bak taş. Öpüşek mi?
Olmaz. Benim için o balona bineceksin. Havadayken öpeceğim seni.
Ya zaten sen beni öpünce benim ayaklarım yerden kesilecek. Uçmuş sayılacağım ben.
Uyan öküzcüm haydi.
Ya gene öpmedin ya.
Olmaz diyorum. Benim için balona bineceksin. Korkunu yeneceksin, öpücüğümü hak edeceksin.
Ben zaten hak ediyorum o öpücüğü. Ya kurudum, çöle döndüm senin yüzünden. İnce hastalığa yakalanacağım.
Olmaz dedim.
Bu ne ya? Evlenmeden olmaz, boşanmadan olmaz, uçmadan olmaz. Nasıl öpücükmüş bu?
Benim öpücüğümü hak etmek o kadar da kolay değil.
Yeter be.
Ne oldu ula? Küstün mü?
Küstüm. Öpeceksin mi? Çay içmeye gidiyorum ben. Hararetimi alır.
Ben de içeceğim.
Niye? Senin de mi hararetin var?
Sağ hayır demek o kadar da kolay değil.
Bak sen de istiyorsun. Ne var sanki? Doyumluk değil, tadımlık. Bir küçük öpsem.
Çay iyidir çay. Haydi hararetimizi alır.
Evet, çaylarımız da geldi. Kızdın mı?
Yok kızmadım.
Ama ben kızdım. Ya sen bana hep yokuş yapıyorsun Yıldız ya. Bu kadar yalvarmaya ben 7 kat yabancıyı öperdim yani.
Bak sen. Aa, biri gelip sağa yalvarsa beni öp diye gidip öpeceksin yani öyle mi?
Vallahi bilmiyorum, yemeyenin malını yerler. Bu duduşların hastası çok.
İyi. Git kendi hastalarına şifa dağıt o zaman.
Hop, orada duracaksın. Sana yan gözle bakanı bozuk para diye harcarım ben ha.
Ne oldu? Hani senin hastaların vardı?
Hepsini taburcu ettim ben, sendeyim.
İyi. Aa, hadi çayın içsi olmazsın.
Bırak şimdi çayı mayı. Yıldız'cığım, bak ilk defa kimsenin bizi tanımadığı bir yerdeyiz. Talihsiz geçmişimizden uzak, baş başayız. Sen, ben, bir de Kuzey Yıldızı. O yıldız orada durdukça ben sadece seni seveceğim Yıldız, hiç bırakmayacağım.
20 sene boyunca her gece ben o yıldıza baktım Kuzey. Biliyordum sen de bakıyordun ama yanında ben yoktum. Allah'a yalvardım. Bir kere olsun o yıldızın altında bizi buluştur diye. Buluştur da ondan sonra canımı al diye.
Bundan sonra bunlar yok. Döktüğün her damla gözyaşı için bir tebessüm ekleyeceğim yüzüne.
Bir daha sakın, sakın bırakma beni.
Uf, bu ne ya? Buz çağı gibi ha. Amma uyumuşum ha.
Yok artık ya.
Ne oldu lan?
Sefer, sen nereden çıktın ulan? 2 dakika çay almaya gittim. Ne ara uyandın?
Sağ ol Nahide, çok güzel oyalamışsın.
Bana bak lan, sen beni bırakıp nereye gittin?
Nereye acaba? Ben buraya tatile kimle geldim?
Benimle.
Püh.
Hadi çok soğuk oldu. Odalarımıza girelim.
Hakikat bak saatlerdir yatağı ısıtıyorum hadi zor ısınıyor gel. Yatak pampa hadi.
Yatağına da sana da.
Oğlum yürü buz gibi ya.
Kadersiz boncuğum benim ya. Bugün yüzü gülmedi ya. Bak bak son kez bak.